A K P'li eski milletvekili Hamza Yerlikaya'nın sahte diploma polemiği bitmiyor. A K P'li Cahit Özkan Yerlikaya'yı meclis kürsüsünden savundu bu kez. Cumhuriyet Gazetesi'nin kardeşi Muttalip Yerlikaya'nın şeref aylığı ile ilgili iddiaları da dikkat çekti.
Gurur duyuyoruz. Ben burada eski milletvekilimizin ve baş danışmanımızın alnından öpüyorum, başarılarının devamını diyorum.
Hamza Yerlikaya'nın bir numaralı sahtekar olduğunu artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herkesin bilmesini istiyorum.
Mahkeme A K P'li eski vekil Hamza Yerlikaya'nın lise diploması sahte dedi. Cumhuriyet Gazetesi'nin o kararı duyurduğu günden bu yana polemik bitmedi. A K P'li Cahit Özkan meclis kürsüsünde Yerlikaya'yı elinde diplomayla savundu.
Baş danışmanımızın alnından öpüyorum, başarılarının devamını diyorum.
Siz diplomalı, meslek sahibi olan insanları sevmiyorsunuz. Çünkü sizin genel başkanınız, kurucu başkanınız, cumhurbaşkanı da şaibeli bir diplomayla, ortaya konmamış bir diplomayla şu anda Cumhurbaşkanlığı yapıyor.
Yerlikaya iddialara üç adet diplomayı sosyal medya hesabından paylaşarak yanıt vermişti. Saray Başdanışmanı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, Vakıfbank Yönetim Kurulu üyesi olarak hala görevlerinin başında.
Keşke sarayın gözüne girmek yerine milletin gönlünde kalmaya devam etseydi.
Yıllar önce evrakta sahtecilik gerekçesiyle mahkemeye başvuran Halkın Kurtuluş Partisi bu kez Meclis Başkanlığı'na başvurdu. Yerlikaya'nın milletvekili olduğu dönemde aldığı maaşları da dahil tüm eski milletvekili kazanımlarını ve ayrıcalıklarını iptal edin dedi. Eski A K P'li vekilin kamuya zararının ayda yaklaşık altmış bin lira olduğunu iddia etti.